Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeniden karşınızdayım. Şu anda biliyorsunuz Malta'dayım hala. Bugün özellikle de bir video çekmek istedim. Bu aralar bana bayağı bir gelen sorular içerisinde bu Malta'ya alınan öğrenci vizesiyle işte Almanya, işte Fransa'ya, Hollanda'ya gidebilir miyim gibisinden sorular soruluyor. Arkadaşlar, almış olduğunuz vize, evet doğru. Bu vize Avrupa içerisinde geçerli. Sonuçta Schengen öğrenci vizesi alıyorsunuz. Yalnız duyduğum, hani duyumlarıma göre diyeyim, aldığım haberlere göre, çünkü bayağı bir araştırma içerisindeyim. Zaten o yüzden buraya geldim şu anda. Malta'dayım. Aldığım haberlere göre bundan sonra öğrenci vizesi alma daha da zorlaşacağını söylediler. Şöyle ki bazı şartlar gelecek. Bunların en büyüklerinden birisi 4 tane şart getirmeyi düşünüyorlar. Birincisi, Türkiye'de para blok etmeniz gerekecek. Bunun miktarı ise 30 bin ile 50 bin arasında gelme sürenize göre para blok etmeniz gerekebilecek. Artık hangisi yapılır bilmiyorum. 2. Buraya geldiğiniz zaman okula giriş yaptığınızda, öğrenci olarak geldiğiniz zaman okula giriş yaptığınızda okul sizin pasaportunuzu alacak ve size öğrenci kartı verecek. Yalnız bu verilen öğrenci kartı tabii ki her şekilde sizin burada yasal olarak kaldığınızın bir göstergesi olacak. Şimdi ana yola çıkacağım. Maskeyi şöyle kapatayım. Aynen. Bu kimlikle herhangi bir polis kontrolünde bu kimlik gösterdiği zaman sıkıntı olmadığını zaten belli. Öğrenci olarak olduğunuzu, vizenizin olduğu o kartta belli olacak. Bu düşünülüyor şu anda. İkincisi, vize aldıktan sonra buraya geldiğiniz zaman size izin verildiğinde, yani yurt dışına buradan mesela Almanya'ya gidecek olduğunuz zaman size bir seyahat belgesi verilmeyi planlıyorlar. Yani bir A4 kağıdı formatında düşünüyorlar. Bu A4 kağıdı formatında gidiş tarihiniz ve geliş tarihiniz belli olacak. Ve o tarihler esnasında sadece verilmiş olan ülkeye izin, yani gidip gelebilirsiniz gibisinden bir yazı verecekler size. Gene bu okul ve yabancılar polisinin anlaşması aracılığıyla AB sınırları içerisinde, bakın AB sınırları içerisinde diyorum. Aradaki o fark var. Böyle bir düşünce söz konusu. Bunu artık nasıl yaparlar bilmiyoruz tabii. Ondan sonra bir de buraya geldiğiniz zaman, buraya geldiğinizde okul bütün her şeyinizden sorumlu olacak. Yani sizin kalma yerinizden tutun da burada dışarıda yani yapmış olduğunuz şeylerden bile sorumlu tutulacak. Bunu nasıl yapmayı düşünüyorlar? Aracı firmalarla. Yani Türkiye'den bu şartları kabul ettiğinize dair gerek aracı firmalarla gerek konsolosluğa başvuru yaparken bu belgelerin içerisinde size verdikleri belgelerin içerisinde bir imza attıracaklar. Yani siz bu şartları kabul ettiğinizi belgelemeniz gerekiyor. Aksi takdirde vize onayı almayacaksınız. Yani vize onayına red verecekler.
Bu şekilde şu an düşünceler var. Artık bunlar hangisi olur ve ne zaman olur bilmiyoruz. Bugün, dün burada bayağı okul öğrenci getiren yurt dışından, özellikle Türkiye'den ya da işte Türkiye gibi Avrupa dışından öğrenci getiren okullar polis baskısıyla uğradı. Bir okul kapatıldı. Bu getirilen öğrencilerin evraklarının tam düzenli yapılmadığını ve gelen öğrencilerin çoğunlukla Malta'ya geldikten sonra diğer AB ülkelerine kaçtığını, diğer Avrupa ülkelerine kaçtığını tespit etmişler o okuldan. Ondan dolayı o okul kapatıldı ve buradaki arkadaşların olduğu okullara gelip özellikle de burada iki tane arkadaşımızı polis gelip sınıfında ders ortasında sınıftan alıp dışarıda pasaport kontrol yaptılar. Ki pasaport kontrolünü düşün, yani okula gelip eğitim esnasında dersten alıp pasaport kontrolü yapıldı bu insanlara. Yani şu anda durumlar gerçekten Avrupa'nın baskısıyla çok sıkılaşıyor Malta'ya. O yüzden diyorum, bakın Malta'ya gelme planınız, buradan işte Almanya, Fransa'ya gelme planınız var ise iki defa düşünün. Çünkü çok sıkı kontrol altına alınacak. Gerek vize alırken, gerek vize aldıktan sonra buraya geldiğinizde ve gerekse okula başladığınız zaman her türlü sizi maalesef ki kontrol altına almayı planlıyorlar. Yani bunu da büyük ihtimal Almanya'nın ve Hollanda'nın, işte Fransa'nın baskısıyla yapacaklar. Yani bunları söylemek istedim. Lütfen dikkat edin. Yapacağınız evraklarda, yapacağınız işlemlerde herhangi bir eksiklik veya yanlış bilgi beyan etmeyin. O şekilde her türlü hedefinize ulaşırsınız diyeyim. En azından gelip eğitiminizi alırsınız. Eğitimin sonunda size en azından cebinizdeki vizeyle rahat bir şekilde gidersiniz, gelirsiniz. Başka zaman başka bir Avrupa ülkesine gideceğiniz zaman o size bir referans olur. Ha, bu adam daha önce gitmiş. Gitmiş orada yurt dışında okumuş. 3 ay, 5 ay her neyse. Demek ki şimdi gezmeye gidiyor diye. Turist vizesi açıldığı zaman gidip çok rahat bir şekilde vizenizi en azından alabilirsiniz. Tabii bu korona dönemi bittikten sonra. Özellikle bunu söylemek istedim. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Tabii yol kenarında olduğum için sesler biraz birbirine karışıyor. Umarım beni rahat, net bir şekilde anlamışsınız, duyarsınız. Şimdilik herkese iyi akşamlar diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. İyi akşamlar. Bay bay diyorum.